Merhabalar, ben İsmail. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvaltılık soslu sosis yapıyoruz. Malzemelerimiz iki yüz gram sosis, bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su kullanıyoruz. Sosislerimizi yarım santim artı şeklinde, yani şu şekilde doğruyoruz. Bütün sosislerimize bu işlemi gerçekleştireceğiz. Altını açtığımız tavamıza sıvı yağ ekleyelim. Evet, şimdi yağımızın kızmasını bekliyoruz. Kızgın yağ atarsak daha güzel şekil alıyor. Şimdi sosislerimizi ekleyebiliriz. bir iki dakika bu şekilde pişiriyoruz. Sosislerimiz şekillerini almaya başladı. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Ocağımızın altını kısıp baharatlarını ekleyeceğiz. Kekiğimizi ekliyoruz.
Tuzumuzu ilave edelim. Karabiberimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, şimdi suyumuzu ekleyip tekrar karıştıracağız. bir iki dakika bu şekilde bekledikten sonra sosislerimiz hazır. Tabağımıza alabiliriz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.